Benim yeni komşular galiba benden nefret ediyor. Sebebi ise ırkçılık falan değil. Nereden biliyorum? Çünkü yeni geldiğimde, binaya taşındığımda gelmişlerdi, yardım etmek istemişlerdi. İşte nereli olduğumu sö- e, sormuşlardı. Türkiye deyince çok sevinmişlerdi. Aa işte oranın insanları, yemekleri çok güzel, tatile gittiklerini falan. Abi üç gün sonra ne zaman ki çocuklar da geldikten sonra ya karakterleri değişti ya. Şu an göz göze geliyoruz. Selam bile vermiyorlar artık. Sebebi ise şu. O binada çocuğu olan bir tek ben varım ve dört tane komşum var. Bir tanesi zaten hasta, durmadan ambulans gelip gidiyor. Geri kalan iki tanesi çoluk çocuk yok. Yani binada ses yok abi. Ya bir tek biraz ileride inekler otluyor. Onların sesi geliyor. Ya arabaların sesi bile çok az geliyor o derece. Ya ben olsam bile orayı çocuklu aileye vermezdim abi. Ama inanıyorum ki bunlar bir şekilde şikayet edecekler. Bir şekilde beni buradan çıkartacaklar. Ama ben burayı çok sevdim. Bölgeyi çok sevdim. Yürüyerek evden çocukların okuluna on on iki dakika sürüyor. Ya ben bu evi kolay kolay bırakmam. Bu işin sonu mahkemelik. Bakalım göreceğiz. Ben de kendi kendime diyordum ya problem mi var acaba bu evde? Niye böyle hem kirası çok iyi hem yeni bina, bölge çok güzel. Meğerse benim problemim komşularım olacakmış.